Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'tayız. Ne oluyor lan? Biraz farklı bir giriş oldu. Video çekme, çekmeyecektim ama efsaneviden Bonnie karakteri çıktı. Gene karakterimizi de almıştık. Bonnie'yi bir deneyeceğim. Sonra Gene'yi falan da deneyeceğim. Gene'yi ben yine biraz oynamışım. Mace ve Grom karakteri de çıkmıştı. Dört tane karakter çıktı yani. Aa, Janet de var. Janet bizim kardeşimiz de galiba. Çok tatlı bir karakter, beğendim. Baksanıza atışlarına. Ultisini zaten biliyoruz. Hayır, Barley. Hayır, Barley. Barley, Barley, Barley. Barley öldürdü arkadaşlar bize. Sesim kısık biraz. Bir kupa aldık. Ya bir gıcık oldum. kırk üç tane şey veriyor bir de ya. Tane box var ya arkadaşlar. Bir alalım biz. Üf, ne yaptı o? Ya bak, gel bana vurmaya çalışıyor. Ben Bonnie'yim oğlum. Bana bulaşma. Çok tatlı bir karakter. Beğendim. Vuruşlarını falan. Şimdi ultisini deneyeceğim. Ha yani zıplıyordu ya. Uy. Şu Nita'nın ayısını da alalım. Ne oluyor lan? Ayısını hiçbir şey öldürmeden kazandık. Hadi star hediyesi açıyorum arkadaşlar. Üst üste efsaneyi çıkarır be. Üst üste efsaneyi çıkar. Oha, iki tane çıktı. İlk önce altını açalım hadi be. Hadi. Lütfen. Hadi. Hadi. Gizemli. Defans dedi iki bin. Ay, iki yüz altı. Oradan bin altına gel bak. Gördüm, bin altına gel.
Penny'miz açılıyor. Fakir hesapta Penny var zaten. Genemizi alalım biraz. Geneyle oynayalım. Fakir hesapta oynarım belki. Fakir hesapla bu arada arkadaşlar anneme Brawl Stars öğretiyorum videosu da gelecek. Bugün belki şey Minecraft videosu atarım. Bir shorts videosunu haftaya abone olanlar için e, haftaya e, şey geliyor demiştim. E, Minecraft videosu geliyor demiştim. Bugün belki çekerim. Zaten bugün tatilin son günü. Yarın yani okul tekrardan başlıyor. Hayır şu şey. Sana akım vardı ya. Hayır oğlum sakin ol. Tamam oğlum vurma vurma. Üf. Üf abi ben genel efsane oynuyorum bu arada. Adamı stokladım yani sıfır canla. Adamı Amazon Prime şeyine soktum yani. Ya dur şurada kalkan gibi bir şey vardı o ne? Bir dur kardeşim sen de ya. Böyle ölürsün işte. Bana bulaşmayın arkadaşlar böyle. Bana bulaşanlar yani böyle ölürler. Kendi karakteri geldi. Onu da şimdi göstereceğim. Deneyelim hatta sizlerle birlikte şöyle. Üf, aşırı havalı. Baksanıza şu. Arkasında balığı var, böyle inceleyelim. Kafası kesilmiş bir balık var. Şurada kılıcı saklamış içinden. Kılıcı eliyle tutuyor bak şurada yine balık var. Kafasında böyle şapka gibi bir şey var. Şurada hırkası var. Ne diyor abi? Bu son derecede becerikli sushi şefi Starbucks'ta kendini... Yani arkadaşlar bu bir şefmiş. Sushi şefi. Bakalım deneyelim. Efsanevi karakter Kenji. Şimdi bu ne? E, Mortis gibi böyle fırlıyor bu. Hayır. He arkadaşlar bir yatay bir düz. Bir yatay bir düz. Öyle vuruyor bak. Ultisine şuraya atayım mesela. Bu ne? Üf bak çarpı çiziyor öyle. Yatay iki bin vuruyor tamam. Düz bin beş yüz. Yatay daha çok vuruyormuş. Ben daha yeni gördüm.
Şimdi şu boss'a, boss'umuza fırlatalım şeyi. Al bakayım. Bana bir daha bulaşacağım lan Kenji. Bir daha Kenji'ye bulaşacağım mı? İyi bir karakter.
Loyalty and duty.
Şimdi bunun hakkında yapalım. Böyle Mortis gibi bir tanesine böyle yatay vuruyordur.
My blade never forgets a brawler.
Oha lan. Mermiden kaçtım. Oha mermiden kaçtım lan.
Same is great.
Abi çok zevkli, mermiden kaçıyorum. Bir de şu robotlarla gireceğim. Lan! Öldürüyordu ha. Robotun tam ortasına atalım ne olur. Üf! Hepsine iki bin altı yüz iki bin altı yüz vuruyor galiba. Değil mi? Bak hepsine iki bin altı yüz.
Loyalty and
Şöyle bitirelim. Güzel bir karakter. Çok beğendim de. Hoşuma da bayağı gitti yani. Neyse devam ediyoruz arkadaşlar. Bu neymiş? Şimdi Moya karakteri de gelmişti biliyorsunuz ki. Moya karakteri de güzel. Ama abi neden hiç Ender karakteri vermiyorsun? Sen. Artık yani Ender'lerin değeri kalmadı bence. Ender mender karakter gelmiyor yine. Vallahi silerim oyunu. Sayıyla zaten yeneceğimiz belliydi. Sallar falan çok az doluyordu. Tekrar oyna. Tamam şimdi. Oğlum iki saattir Prop çıkmış lan. Prop bizi yenmez değil mi? Prop çıkmış bir dakika. O alan adamı kilitledik. İşte benimle uğraşmayacaksın Prop. Sonuçlarına böyle katlanırsın, tamam mı? Bir yok Penny'i öldürmüş şey Leon. Ve vuralım, belki kaçırmışızdır. Bir şey olmuştur. Hayır ya, ben Colette'ye vurmak istiyorum. Bir de arkadaşlar zaten oğlum bir şey söyleyeceğim. Kim bu? Arkadaşlar arkadan ses gelmiş olabilir.
Abi ya. Olmaz ki şimdi böyle. Konuşamadım. Olmaz ki şimdi böyle ya. Ben bu arada Ash karakterini çok istiyorum. Bu da Leon. Leon. Sen Penny'yi öldürmüştün değil mi? Benim alacağım karakteri alalım. Bari Süper Ender bir karakter gelsin. Hadi. Hadi destans hadi. Lütfen. Destans lütfen. Süper Ender dedi. Ne çıktı? Şey. Geri yine şey. Ee, neydi ya? Star hediyesi çıkıyor. Yanına ücretsiz günlük hediyemizi alalım. Çarpı iki D P verdi. Tamam iyi. Arkadaşlar bir tane bizim eleman var. Profil resmi. Her şey böyle gene. Zaten gene çok da karakter yok. on tane ne karakteri var. Gene yani her karakterin içinde yirmi beş miydi? yirmi altı mıydı? Adam gene Melodi'ydi. Yenilmeyelim. Şu Bonnie'yi geliştireyim mi ya? Bonnie'yi geliştir. Bir dakika. Hem topu hem şey. Bir dakika. Şurada bir tane, şurada bir tane Meg vardı. Aa evet, Meg'in de böyle. Cordelius. Cordelius'un bir şey yok. Draco. Draco'nun dinozoru.
You aimed low and managed to miss the mark.
Search.
For the win. You didn't pass the inspection.
Bak bunun şeyi var. Bir de kendisi var onun. Ya ben Clancy'yi de çok istiyorum. Clancy çok cool değil mi? Bir de güzel yani. Şuna çok...
Tamam. Arkadaşlar uykum geldi. Saat de şuradan bakabilirsiniz. Ben erken yükleyeceğim. Yani saat daha bir. Daha yeni kalktık diyebiliriz. Onda kalkıyoruz. Zaten ben onda kalkıyorum. Arkadaşlar tatil e, cumartesi pazar cuma cumartesi pazar e, e, her saatte video gelebilir ama tatil olmayan günlerde sadece dörtten sonra video gelebilir. Anladınız mı? Dörtten önce video atın. Arkadaşlar bu maçı bitirdikten sonra videoyu kapatayım, böyle kısa bir. Sadece Bonnie'yi göstermek istedim. Şu maçı bitirelim. Videoyu kapatayım. Ultisini kullanacak, beni donduracak, sonra da beni söyleyecek değil mi? Ultisini şey yapıyor. Hayır, gaz, gaz. Tek canla. elli altı canla bitirdik. Ne, neyse arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Bay bay. Hiç hemen kapatmasın. Böyle bir kısa video oldu. Zaten bugün Minecraft videosu da gelecek. O yüzden çekmedim yani. Neyse görüşürüz. Bay bay. Abone olup like atın, yorum yapın. Paylaşabilirsiniz ama yine de görüşürüz.